Bir sosyal medyada seni ağlarken gördüm.
Öykü Hanım, linç muhabbeti gerçekten biraz çok ağırdı.
Niye o geldi başına böyle bir şey?
Yani gerek küfür, gerek hakaret.
Niye böyle bir şey geldi başına?
Bir de şey muhabbeti döndü. Ozan Tuğçe'yi benimle aldatmış muhabbeti falan. Yani böyle tutamadım kendimi. Sonra yayını kapatmak zorunda kaldım. Gözlerim doldu.
Sen yayını ne diye açtın?
Ben normalde açıyordum zaten önceden de. Hani açayım dedim öyle.
Evet.
Sonra bir baktım Tuğoz Tuğoz bilmem hakaretleri söyleyemem zaten şu anda. Çok kötü küfürler, hakaretler. Gerçekten gözlerim doldu. Kapatmak zorunda kaldım ben de. Ekran görüntüsü almışlar.
Programda olduğunu kabul ediyor musun?
Hiçbir şey yapmadan yani. Hiçbir yorum yapmadan.
Hayır yok. Ozan hakkında konuştum evet.
O zaman. O zaman ağlamayacağız.
Ama senin yaptığın da yanlış.
O zaman ağlamayacağız.
Azize'ye bir sorun var Öykü Hanım.
Biraz fazla erken ve hevesli görüyorum seni.
Linçten önce.
Evet. Azize, sana bir sorum var.
Ayrıca ben her şeyi hazırım.
Evet.
Şimdi
Dur,
yayında şöyle bir cümle geçiyor.
Evet.
Ozan'ın en sevdiği şey Tuğçe'nin yaptığı menemen mi?
Ha, evet.
Sorusuna neden cevap veriyorsun?
Tam konuyu hatırladım.
Öncelikle bana en sevdiğim yemeği sordular. Ben de mantı mantı dedim.
Tamam. Tamam.
Sonra dediler ki hayır melemen melemen. Sonra ben tam cevap verirken şey yazmaya başladılar. Tuğçe'nin melemeni, Tuğçe'nin melemeni. Ben de hayır melemen değil de neyse dedim.
Neden?
Evet ama
Şu an sen niye kendini öyle bir pozisyona sokuyorsun ki?
Evet. Ve burada insanlar ne düşünür biliyor musun?
Evet ama-
Ozan abi
Sanki sen Ozan'ı gerçekten bu şekilde bir kullanıyormuşsun gibi çat.
Aynen.
Benim Ozan'ın tarafından alabileceğim tek şey yani tayfasından linç ve nefret bence.
Bu da bir
Ama şöyle söyleyeyim sana. Tuğçe'nin de bu şekildeydi. Zamanında bir şey söyleyebilirim. Tuğçe'nin de zamanında arkadaşlar linç ve nefretti.
Ozan'ın kendi takipçileri şu anda zaten Tuğolcular tarafından linç yedikleri için seni tam tersi daha sıkı tutarlar bu arada.
Ben görmedim bu arada ama.
Bu arada Azize'nin bildiğini düşünüyorum yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi benim konum olduğu için ben konuşayım.
Evet Ozan, evet.
Azize ile daha geçen burada hatta sizle birlikte demiştim ki yani bir daha böyle şeyler yapmazsan sevinirim. Hani ben böyle şeyleri gördüğüm zaman dedim ki yani.
Soru
Geçmiş olsun.
Ya insanın aklına o kurt düşer yani.
Hani direkt böyle sinirlen. Ulan bir dur ya. Direkt sinirlendim, şey oldum falan.
Sen bugün bir coştun.
Vallahi.
Dedim ki hani neden yaptın? İşte yok siz öyle sanın menemen değil. Menemen ayrıca çok seviyorum bu arada.
Tuğçe'nin yaptığı menemen değil ama işte.
Ya Tuğçe'nin değil, menemen seviyorum.
Adam sevdiği için Tuğçe de yaptı ya.
Evet biliyorum.
Aynen öyle.
Zeki.
Öykü Hanım bu arada çok güzel yapmıştı. Ellerine sağlık. Biz de yemiştik.
Ben yememiştim.
Ve birkaç tane daha böyle.
Menemen yapacak yarın.
Azize'nin birkaç tane daha böyle işte o algılara yani o yorumlara yenik düştüğünü gördüm. Ya dedim ki hani bunu neden yaptın? Sonra kendini bana ifade etti. Sonra tekrardan tatlıya bağladık ama şey dedim hani bir daha yapmazsan gerçekten sevinirim. Bir daha yaparsa eğer bu sefer yani o milletin işte Tuğolcuların, Tuğçecilerin daha çok o işte hani prim muhabbetine artık bunlara da ben ister istemez Haklı çıkıyorlar deyip Ona göre yol izleyeceğim.
haklı olacak. Bir de hani bilmiyorum bilmiyorum.
Yoksa kendi kitlesini mi oluşturuyor?
Efendim?
Kendi kitlesini mi oluşturuyor ufaktan?
İşte sosyal medyayı bilen insanlar da böyle yorumluyor.
Oluşturabilir. Hayır zaten bir yayın açıyor, yapıyor, ediyor ama ifşadan sonra daha dikkatli olman gerekiyor.
Olmam gerekiyordu, evet doğru.
Yani bilmiyorum deyip çıkacağım bir şey değil bu yani.
İşte bundan sonra genel olarak hiç yayın açmamam lazım.
Bir de yayında da yani yayında ağlayacağım varsa ağlanmaz yani.
Hiç açmamak en
Evet.
Öykü Hanım tam gözüm doldu, yayını kapattım.
Anladın mı? O da yapılmaz ya.
Tam gözüm doldu, yayını kapattım, almışlar hemen ekran görüntüsü.
Yani hani bir ağlarken selfie, yayında ağlama falan. Bunları
Ağlarken selfie mi?
Ağlamadım ki, tam gözüm doldu, kapattım hemen.
Selfie mi? Mağdur mu oynuyor acaba Öykü Hanım?
Ben fotoğrafı gördüm, gördüm yani.
Mağdur Azize.
Şöyle yani.
Tam gözüm doldu. Kapatıyorum, ekran görüntüsü almışlar hemen.
Biraz geriden gidiyor, doğru olabilir. Geriden geliyor.
Azize şunu da söyleyebilirsin mesela.
Efendim? Efendim.
Bu durum zoruna gitmiş olabilir ve sen de buna tepki vermiş olabilirsin.
Ama çok kötü küfür ediyorlar gerçekten. Ben böyle bir şey görmedim yani.
Tamam işte bak bunu söylersen okey ama sen bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum dersen biz sana olan yani inandırıcılığını kaybedersin yani.
Tilya muhabbetinde gerçekten dürüstüm ve bilmiyordum gerçekten. Ben anlamlı olsun istediğim için Tilya yazdım.
Tamam TikTok başka bir şey yani yayın açıyorsun,
İlk tweetim anlamlı olsun. Ha bu doğru, bu da
Yani
orada bir
doğru.
evet bu
çevren var,
Tamam, bunda haklılar, evet.
insani bir durum aslında baktığında.
kitlen var vesaire vesaire ama yani
Ama sen de Ozan'la Tuğçe yayın akışında devam ediyorken yayın açıp da işte Ozan'ın sevdiği yemek menemen değil ha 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 falan dersen kötü yorumlarda maruz kalırsın yani.
Evet bu da doğru.
Ondan önce
Evet.
Burada var ya.
vardı zaten. Bu muhabbet
Her şey
Niyet arkadaşlar.
ondan önce.
kesin şu an yani.
Bu hakaret muhabbetleri bu konudan önce oldu.
Programda olduğunu, Ozan'la olduğunu.
kaşındı. Ben sana söyleyeyim, kaşındı.
Program zaten
Bir de Öykü Hanım, kısmetse olur izleyen insan yani şimdi Azize buraya gelmiş ama iki kişi arasında kalınca bir insan hem linçlenir hem de yükselir. Bunu da bile bile geldiğini düşünüyorum. Yani bu yaptıklarından dolayı yani.
Evet ama ben diyorum ya, ben ömrümde böyle bir şey görmedim.
Yani tamam Azize sen şimdi bu
Bir küfür yazıyorlar. Ben böyle küfür bilmiyordum bile, anladın mı?
Ya Azize ya.
yaptıklarınla bak
Çok kötü ya.
Azize zaten sosyal medyayla ilgilenmiyor musun sen?
tamam ilgileniyor da
Evet ama ben böyle şeyleri yaşamadım hiç daha önce.
Hayatım burada
Böyle
ya
herkes her şeyi söylüyor. Şimdi buradan ekran başındaki bizi izleyen izleyicilerimize de söyleyelim. Yani izleyicilerimizin bir hedef Hayatım bu çok sana özel bir şey.
biri diyor ki Tuğçe'yle aldatmış, sen bilmem nesin bir şeysin.
Herkes yaşıyor bunu burada.
Yani
Yaş ortalaması düşük olan fan kitlesinde özellikle böyle yani böyle saldırgan bir sahiplenme var.
çok kötüler ya. Çok kötüler gerçekten.
Her şeyi söyleyebileceklerini düşünüyorlar. Şimdi eski kısmetse olurlarla kıyaslandığı zaman burada yaşanan tartışmaydı işte anlaşmazlıklar, onlar bunlar işte rekabet vesaire ya, kıyas kabul etmezken şimdi kanım dondu, şokum şaştı.
Sorma. Ya.
Yani bu kadar abartarak, bu kadar yüksek perdeden ne olmuş saçına kaşına bir laf etmiş.
vallahi diyorsun ki ben ne yapmışım ya falan. <laughs>
Wow.
Yani sizin de ayarınız kalmadı.
Keşke öyle olsa.
Haklısınız yani. O kadar burada ufacık bir tartışmadan dışarıya alev, kıvılcım, yangın olarak geliyor ki.
Şey muhabbeti var ya Öykü Hanım. Silah bulundu, mertlik bozuldu diye. Sosyal medya çıktı, mertlik bozuldu gibi bir durum da oldu burada yani. Mesela Ozan sosyal medya muhabbetleri olmasaydı belki de tamamen bu tavrını görüp hiç aklında soru işareti kalmayacaktı. Evet, bu kız beni gerçekten seviyor diyebilecekti.
Evet, Çok doğru, evet. Ben hayatımda ilk defa yani mor saçlı birini tanıyorum. Yani çok ya bana çok şey yani kendini ya bir dakika ya sığayım belki bir dakika.
Sığıyım, evet.
İlk başta dedim ki kendini hani öyle mutlu görüyorsan tabii ki hani şey yap falan. Ben de ona göre böyle hani alışmaya çalışırım.
Artık göremiyor Ozan.
Baktım ki alışmaya çalışamıyorum galiba.
Saçını boyatmak istiyor.
Dedim ki hani bence hani daha böyle işte sarı değil ya Allah Allah.
Hayır, kendi renginde de.
Fark etmez.
Bir sarı dedin sanki.
Yok bir sarılık olsun falan.
Bir sarı dedin sanki.
Ağzından sarılık.
Vallahi dedi.
Mı yap dedi?
Sarılık olsun dedim.
Sarı muhabbeti geçti de.
Lan ne alakası var ya? Benim anneme de ben sarıya boya diyorum.
Ya adam sarışın seviyor belki. Allah Allah.
Ne alakası var? Arkadaşlar siz de şimdi aynı algıyı yaratıyorsunuz ya.
Seviyor diye ne yapsın şimdi gitsin sarı.
Hayır hayır, bana sarı demedi bu arada.
Ben çok karşıyım.
Hayır ya, tam sarı yapsın demedim ya.
Yani
Daha bu konuşulurken sarı mı diyorsun diye soruyorsa o onun artık yolu bitti.
Gider yapar bir de Azize.
Yapar yani.
Yok yok, ben dedim sarıyla uğraşamam muhabbeti döndü.
Evet Ozan, evet.
Yani fark etmiyor. Dedim ki hani
Yerime başkasını koymaya çalışmışsın.
Evet işte. Yerine onu koymuşsun. Hani Nikse gibi.
Peki.
Ya ne alakası var şimdi Şeyda? Ben anneme de sarıya boya diyorum ya. Ya şuradaki şu an nesiniz bilmiyorum. Twitter'da böyle algı yaratan insanlar var. Aynısınız ya şu anda gözümde.
Seni dinleyelim, evet. İyi ki yayındayız o zaman, evet.
Ama kardeşim şimdi sana böyle gelmiş ya kız.
Ya
Ya bir durun adam
ben sarıya boya diye ağzımdan bir şey çıkmadı.
Ya bir izin verir misiniz? Bir konuşsun.
Sarılar- Ara ara atıyorum
Bir saniye.
Neyse.
dedi ya, bir bakayım dedim. Olursa olur dedim. Kendi ağzıyla dedi ki benim eski halim dedi.
Sen sarı mı istiyorsun diye sordu o da sen.
Tamam ben de dedim ki fark etmez. O da dedi ki işte ya çok uğraşırım falan bilmem ne.
Çok 4 saat 4 saat kuaförde ben spora giderim daha iyi dedi o da.
Ben de üşengeç insanları sevmem dedim. Ondan sonra ya benim dedi eski halim var dedi, böyle aralarda sarı var. Dedim öyle de yapabilirsin. Sonra dedi ki ya işte koyu kahve yapsam bu senin saç rengi gibi falan. Onu da dedim yapabilirsin. Ama dedim hani şey pembe dedi.
En son pembede anlaştınız.
Hele bir yap dedim.
O da gri yapacak, anlaştık, saçını gri yapacak o da.
Ne Burak?
Her şey senin sevdiğin gibi olamaz yani abi.
Hayır ne alakası var?
olabilir.
Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Ama bak bir de Öykü Hanım şöyle bir şey var.
O da olabilir diyor Öykü Hanım.
Öykü Hanım.
Güzel ben.
Öykü Hanım, kıza bunu
Bence de olabilir
Neden o da boyamayı kabul etti
hissettirmeseydi o da konusunu açmazdı. Bir de böyle bir şey var yani. Senin beğenmediğini düşündüğü için belki konuyu açmış olabilir.
Alışamamıştı işte
Alışamadım. Beğenememek değil.
Yani.
Alışamadım ya.
Niye alışamadın Ozan?
Neye alışamadın?
Yani. Ya evet, seni ne ilgilendiriyor ben anlamadım ki yani.
Ya
Sonuçta.
İşte bazı alışkanlıklardan vazgeçemiyorsun.